Gözüküyor mu lan ben?
Evet.
Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Bugün Instagram kanalıma hoş geldiniz. Hayatımda ilk defa çekiliş kazandım. yüz seksen kişiyi etiketledim. üç bin liralık çekiliş. Hemen hızlıca açmaya başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Bıçak alıp geliyorum. Bıçaklar da hep pis ha. Dur lan, çakıyla açacağım. Burada çakımız var arkadaşlar. İsviçre çakısı. İsviç, İsviçre miydi, İsveç miydi?
İs- İsveç.
Lan lan <laughs> hangisiydi? Burada testeremiz var arkadaşlar. Of, çok güzel kesti. Bu da çok güzel kesti. Ana çıkmıyor lan. Niye çıkmıyor? Medeniyete gerek yok. İçinden elli servis kreatin. Limon aromalı göndermişler. İnşallah limon gönderirler diye dua etmiştim. Yanına bir arginin. Bu da elli servis. Bunu karpuzlu göndermişler. Bunu da keşke limonlu gönderselerdi. Arama bana sormadılar. Lan eksik göndermişler. Benim iki tane whey proteinim vardı. Ana. Lan iki tane iki buçukluk var. Dur firmayı arayacağım. Amına.